Canlı giren
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik terör ve yolsuzluk soruşturmaları şüpheliler emniyetteki işlemlerin tamamlanmasının ardından yoğun güvenlik önlemleriyle Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi Sarayı'na sevk edilmişti.
Şey değil mi? Çilek ablanın önüne gidiyorlar. Ya yok ya. Fark etmiyor.
Savcılığa ifade veren aralarında Ekrem İmamoğlu ve Murat Ongun'un da bulunduğu şüpheliler ardından tutuklanmaları talebiyle Sulh Ceza Hakimliğine sevk edilmişti. Hakimlikteki sorgusu tamamlanan şüphelilerden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Murat Ongun, Ahmet Köksal, Ali İlbak, Adem Tuncay, Ali Nuhoğlu, Alper Aydın, Mete Sarısultan, Murat Abbas, Kamil Timur Delibaş, Eyüp Subaşı, Serdal Taşkın, Serkan Öztürk, Mustafa Nihat Sütlaş, Süleyman Atik, Ahmet Çiçek, Yusuf İlbak, Servet Yıldırım, Serdar Aydanlı, Buğra Gökçe, Ertan Yıldız, Tuncay Yılmaz'ın tutuklanmalarına karar verildi. Şüphelilerden Ahmet Palosoğlu, Alihan Aydın, Ercan Saatçi, Canan Münüklü, Cemal Ufuk Karakaya, Birsen Şahin, Vahit Doğan, Alperen Aydın, Bayram Taşkın, Yusuf Yüce ise yurt dışına çıkış yasağı ve imza atma şeklinde adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Öte yandan Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk suçlamasından tutuklandığı diğer şüphelilere yönelik sorgu işlemlerine devam edildiği öğrenildi.
Canlı giren
Canlı.
Şey değil mi? Çilek ablanın önüne gidiyorlar. Ya yok ya. Fark etmiyor.